Arkadaşlar, herkese merhabalar dostlarım arkadaşlar. Bugün sizinle Esenkent Bahçeşehir ADD Elektrik yeni bir karşımıza YouTube kanalımıza hoş geldiniz. DESİ uzaktan kumandalı alarm sisteminin 103 onun modelimizin genellikle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar manyetik kontak pır dedektör nasıl bağlantısı yapılır sizlere onu göstereceğim. Bugün sizlere yeni video karşınızdayız. Anlatmaya çalışacağız. Arkadaşlar bugün sizlere alarm sisteminin DESİ alarm uzaktan kumandalı 103 modelimiz alarm sisteminin genellikle görmüş olduğunuz gibi pır dedektör, hareket dedektör, manyetik kontak nasıl bağlanır onu göstereceğiz. Esenkent Bahçeşehir ADD Elektrik YouTube ve yazın ve yeni kanallar çıkacaktır. Evet arkadaşlar, kanalımıza videomuza başlıyoruz. İlk başta DESİ alarm, mitral alarm sistemi, ölü ana panel çekiliş o videolar şeyde kaldı. Eski videolarda kaldı o. 103 uzaktan kumandalı alarmını o video şeyde kalacak. Yeni bizde bir YouTube kanalda kalacak. Veya bu bağlantılar, mitral alarm bağlantı, bunlar sistem bağlantılar eski videoda kalacak. Annenin telefonundan kalacak. Evet arkadaşlar, kanalı sabitliyoruz. Şimdi önce takım aletlerimizi hazırlıyoruz. O 103 modelimizin uzaktan kumandalı alarmımızı söküyoruz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, gençler, bir tane şey aldım arkadaşlar. ID elektriğe bir tane Migros'tan ID elektriğin içerisinde güzel koksun diye bir tane koku aldım. Ne diyeyim? Bir tane arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi alarmın içini sökeceğiz. Alarmın içini söktükten sonra alarmın içerisinde ne çıkacak arkadaşlar? 5 adet telemez girişi var. O uzaktan kumandanın alarmının devresinin içerisinde bulunan 5 adet telemez girişi. Yani görmüş olduğunuz gibi o alarmı sökeceğiz. Evet, kapağını çıkartıyoruz. O 103 alarm sisteminin sağ tarafta büyük boy bir adet akümüz var. Akümüz devreye girecektir. Elektrikler kesildiği zaman bu şekilde aküyle çalışmaktadır.
Evet arkadaşlar, gençler. Şimdi videoyu başlatacağım oraya gittiğimde. Gençler, kapağını açtığınız zamanlarda şurada şey görüyorsunuz. Bir adet hoparlör girişi. Bir adet bir tane bir küçük bir boy bir akü vardı. O küçük sökülmüştü. Bir tane ben buraya bunun içine bu akü taktım ben. Büyük, yani büyük bir akü taktım. Bir eski aküyü sökmüştüm, çıkartmıştım. Burayı lehimledim buraya arkadaşlar. Size göstereyim. Şu artıyı eksileri lehimledik. Bu lehimleyip yeni bir tane bir akü taktık buraya. Artıyı eksiği getirdik. Yeni aküye girdim şu anda. Yeni aküye girdiğim zaman elektrik kesildiğin zaman bu şekilde çalışacaktıdır yani bu. Bu şekilde çalışır yani bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi. Bunlarla da uzaktan kullandılar alarm sistemleri bunlarda da aküye bağlıysa, artı eksiye bağlıysa, ceylan gidiyorsa elektrikler gitti gidene kadar bu alarm sistemi direkt çalışmaya başlar. Direkt çalışır demektedir. Elektrik kesildiği diyeceksiniz. Elektrik kesildiğinde bunlar da direkt yani çalışır demek. Eski aküsü elenişte çalışmıyordu. Elediği için aküsünü, pilini çıkarttım. Minik bir tane aküsü vardı. Onu söktüm, attım. Çöpe attım bir tanesini. O aküyü söküp bir adet bir tane büyük bir akü taktım arkadaşlar yanına. Alarmını kuralım. Bakalım alarmımız çalışıyor, çalışmıyor diye bakalım. Alarmını kurmak için eski bir tane yangın iptal butonunun aparatımızın içerisinde bulunan 3 adet kulanda bulunmaktadır. Bu kulandaları kurup test ediyoruz. Evet. Kulandaları aldık. Detayları için 444 22 74 veya ve www.desialarm ve .com'dan arayabilirsiniz arkadaşlar. 444 22 74 www. Aradıktan sonra DESİ alarm güvenliği arıyor. O numarayı. Evet, şu numarayı alıyor arkadaşlar. Haricisinin üzerindeki. Evet arkadaşlar, hangi kulanda olması lazım? Şimdi önce kulandayla kuracağız alarmımızı. Kuruyoruz. Arkadaşlar şu ana paneli kurdu. İkinci numaradaki kurdu. Bunu iptal ediyorum. İptal ettim arkadaşlar. Bir dahaki kuruyorum. Evet, kurdum arkadaşlar. Şimdi birazdan 10 saniye süre verecek alarmımız.
Evet, devreye girdi. İkisi kırmızı ışıkları yandı. Evet. Sağ tarafta kırmızı ışık yanıp sönüyor. Alarm şu devrede. Alarm devrede şu anda. Alarm devreye girdi. Alarmı iptal et tuşuna basıyoruz arkadaşlar. İptal ettim alarmı. Arkadaşlar Aydede Elektrik kapı zilleri yazdıktan sonra o kapı ziller maalesef eski videomuzda kalacak. Yeni videolarda kalmayacak. Yeni videomuz büyük ihtimali bizim o çiçek çekilişler olacak. DESİ alarm videoları çekiliş var. Çekiliş olacak. Kapı zillerimiz çekiliş videolarını YouTube yani Bahçeşehir Esenkent Aydede Elektrik denerek eski bir videolar diyeceksiniz. Eski videoları dedikten sonra eski videolarda çıkacak. Aydede Elektrik kapı zili yazdıktan sonra eski bir videoda çıkmış olacak kapı zillerimiz. Bu yeni bir kanal, YouTube kanalımız açılmış gibi. Esenkent Bahçeşehir Aydede Elektrik olarak geçiyor bizim bir yeni bir YouTube kanalımız. Gördüğünüz gibi. Alarm çağda sağ taraftaki kırmızı ışık yanmıyorsa alarm çağı devrede değil. Bir dahaki kuruyoruz. Kurduk arkadaşlar. Alarm çağı hala yeniden tekrar devreye giriyor alarm. Görmüş olduğunuz gibi. Alarm tekrardan devreye girmeye başladı. Evet arkadaşlar, alarm devreye girdi. Şu an alarm devrede. Alarmın iptal et tuşuna basıyoruz. Bastım arkadaşlar. Alarm çağı iptal oldu. Arkadaşlar ne yapacağız biliyorsunuz. Bir dakika, bağlantıları göstereceğim. Arkadaşlar şu anda bu bağlantıları ezberleyeceğim biraz bunu. Yani bu şimdi bu şu klemens girişlerini büyüteyim. Şu sol tarafta iki adet klemens girişi pır dedektörümüzün sabotaj butonumuzu bağlıyoruz. Pır dedektörü girişimiz. Pır dedektörün sabotaj butonumuzu buraya bağlıyoruz. Pır hareket dedektörünün kapağını sökmeye çalıştığınız zaman bu kutu çalacak. Bu uzaktan kullandığı ananas sıyacımız çalacak. Yani bu sabotaja bağlarsan eğer ki pır dedektörün kendi sabotaj olduğu için bunu da sabotaj girişi yapmışlarsa ki o pır dedektörü kırarsam sabotaj devreye girsin, hele bir çalsın alarm. Yani öyle diyeyim yani. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi şimdi sökmeyeceğim, gerekli yok. Bunu ne yapacaksınız biliyor musunuz? Pır dedektörümüzü klemens girişlerimizin genellikle pır dedektörümüzün yani bir görmüş olduğunuz gibi bir temper yazıyorsa pır dedektörümüzü, pır dedektörünün kendi klemensine temper'a kablo takın. Nereye getirelim biliyor musunuz? O temper'ı takın.
Pır dedektörün yani kablosunun yazan yer, yani pır dedektörünün kapağını açtıktan sonra o klemens girişinde pır dedektörün klemenslerin altında temper yazıyorsa o temper'a kablo takacaksınız. 2 adet kablo takın. O kabloyu şeylerle uzatın, biliyor musunuz? Burada bir tane daha sol taraftaki klemens girişlerinde burada temper yazıyor ya, şurada sol taraftaki bir tane temper. Pır dedektörden temper yazan pır dedektörden o klemens girişlerinde önündeki temper yazıyorsa o temper'ın kabloyu buraya getirelim, buraya bağlayın. Alarm uçlarımızın eğer ki pır dedektörümüzün yani klemens girişlerindeki üzerindeki alarm yazan yeri alarm yazan yer yazarsa alarm yazan yerini buraya giriyoruz. Alarm yazan yeri de ortadaki sağ taraftaki ortadakini klemensimize takıyoruz, bağlıyoruz. 12 volt artı eksi minik aküye bağlayın. O minik aküye ile pır dedektörümüzün genellikle büyük ihtimalle de pır dedektörünün kendisi 12 volt artı eksisini kabloyu getirelim. Burayı lehimleyin. Lehimlediğin zamanlarda pır dedektörünün ışığını yakar. Pır dedektörünün kendi ışığı yakmış olur. Alarm uçlarımızın pır dedektöründe yazıyorsa da alarm uçlarımızın yani ortadaki sağ tarafındaki klemensimize takın bağlayın. ADMN DGNG ikinci modelimiz kapı koltuğumuz, manyetik koltuğumuz. Gördüğünüz gibi yani A2 yazıyor zaten. Alarm yazan yerleri alan 2 yazan yer pır dedektörümüz giriyoruz. Kapı sensörümüzü alan 2 yerler yazan yeri buraya da giriyoruz. Buraya da girdiğimizde pır dedektör bağlantı kapı koltuğumuz bağlantınızı yani engellemiş oluyoruz. Bağlantıyı biz bağlantıyı tamamen bitirmiş oluyoruz. Bağlantıyı tamamen yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bağlantıyı tamamen yaptık. Bağlantıyı tamamen yaptıktan sonra bağlantımız tamamen kolayca olayca çalışır arkadaşlar. Alarm olayca çalışmış olur arkadaşlar gördüğünüz gibi. Alarm olayca çalışır ve de kapı sensörümüz ayıldığın zaman alarm direkt devreye girer. Nerede bir çalar arkadaşlar. Pır dedektör hareket olduğunda zalarlarda pır dedektör görür. Ne ya pır dedektörü gördükten sonra kapı aç sensör eğer ki devreye giriyorsa da kapı sensörümüz alan 2'ye bağlayın. Kapı sensörünüzü bir tane bir kabloyu, bir yedek kabloyu, bir ince kabloyu alan 2'yi takın. Alan 2'yi taktığımızda pır dedektörümüzü birini de kablolarını kapı sensörümüzü o kabloları birileri birleştirin, kapılarını yani sensörünüzü, hareket sensörünüzü birleştirin. Birleştirdiğiniz zamanlarda o klemensimizi takın. Ondan sonra alarm kurun. Alarmımızı siz uzaktan kumandayla kurun. Kapının manyetik koltuğunu ayırın. Pır dedektörümüzü hareket aldığından dene. Ondan sonra da olaycı kolay çalışır bu alarm. Bu alarmımız kolayca çalışmış olur. Ondan sonra bağlantımız bittikten sonra sonradan bir kolayca şekilde bağlantıyı bitirdiğimizde alarmının 103 modelinin kapağını Şunu takıyoruz. Bağlantıyı bitirdikten sonra kalemesleri ince sıktıktan sonra bizim bu kalemez girişlerimiz ince sıkırsa da şu kalemez girişlerimiz ince sıkırsa da montajımızı yani ezerliyoruz. Montaj sağlamlı değil diye montajımızı ezberlemeye çalışıyoruz. Montajımızı ezberlediğimiz için sağlamlı değil diye bakmaya çalışıyoruz. Sonra da montajımızı hazırlıyoruz. Bağlantıyı yapıyoruz, takıyoruz. Kapağımızı takıyoruz. Akülerimizi artıyı eksiği lehimliyoruz. Kolayca bu şekilde veya bir tane daha sabotaj butonumuzu kapalı kalması gerekiyor bu seviş. Seviş kapalıken de burayı kapağınızı kapatıyoruz veya alarmımızı yani bu şekilde yani 10 saniye süresini veriyoruz. Pır dedektör, hareket dedektörümüz, o bağlantılarımız onu kolayca bitirdiğimizde alarmımızı kurup deniyoruz. Pardon, yanlışlıkla kurdum ama. Şimdi alarmımızı kurup deniyoruz. Evet, alarmımızı kurup deniyoruz. Şimdi arkadaşlar manyetik ortak bağlıyken, pır dedektör bağlıyken deniyoruz. Hareket olduğunda çalacak, kapı açıldığını andan burada da çalacak. Tamam arkadaşlar, kendinize iyi bakın arkadaşlar. ADD Elektrik'te 103 uzaktan kumandalı alarm sistemlerinin 5 adet kalemez girişlerinde o ne iş yarar, hangi şeyi bağlayacağını bilmeyenler varsa o videoyu basıp açsınlar, seyretsinler. Esenkent Bahçeşehir ADD Elektrik yazın. Kanalımıza abone, yeni bir kanalımıza gelip abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşuna basarsanız ben de çok sevineceğim arkadaşlar. Yeni bir kanalımıza geldiğinizde 1000 abonesi var. Eski bir videolarda 500 abonesi var. 500'e kadar abonesi çıkmış. Arkadaşlar kendinize bakın. İyi seyirler. Görüşürüz üzere. ADD Elektrik yazdığımızı çok sevineceğim. Yeni bir kanalını yazdığınızda. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Görüşürüz. Bay bay.